O kadar güzel ki yani anlatamam size. Taze taze. Ne zaman yapıldı bu ekmekler?
<laughs> Neyse. Bu sabah yaptınız değil mi? Bu yarı pişmiş ekmek. Bunu burada pişireceğiz biz.
Evet.
Sevgili Rüstem ustamız da efendim Ramazan Bey bizimle birlikte, hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Ben onlar gelince çok mutlu oluyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Şeflerimle, ustalarımla birlikte olmak beni çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Bizim için de aynı mutluluk geçerli.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Rüstem Usta, şimdi sen bana, bize bugün ne anlatacaksın ekmekle ilgili?
Şimdi size katkısız ve mayasız ekmek anlatacağım.
Tamam.
Doğal bir ekmek. Katkı ve maya kullanmadan kendi ekmeğinizi nasıl yapıyorsunuz onu anlatacağım size.
<laughs>
E, tarifini veriyorum. Şimdi bir kilo beyaz un, bir kilo beyaz un, o, e, kırk gram otantik.
Tabii tarif verelim. Bir kilo beyaz un.
Bu otantik e, dürüm buğdayından elde edilmiş ekşi hamur bileşimi.
Evet. Bu ekşi hamur bileşimi.
Evet.
Yani evet. Maya yerine bunu mu kullanacaklar?
Maya yerine bunu kullanacağız, evet.
Böyle bir karışım var. Otantik bir karışım diyoruz.
Her yerde bulabiliyoruz değil mi?
Her yerde
Her yerde bulabilirsiniz.
Evet.
Market, belirli
bulabiliyor muyuz artık?
Bulabilirsiniz, evet.
marketler var, oralarda daha iyi.
Maya yerine yani.
Market,
Ek, evet, ekmekçilik malzemesi satan firmalarda
İsim vermiyoruz.
bütün yerde evet bulabilirsiniz.
Evet.
bulabiliyorsunuz.
Güzel, tamam. Böyle bir kar... Yani biz bunun yerine maya da kullanabiliriz değil mi?
Kesinlikle kullanamazsınız. Maya koyduğunuz zaman bu lezzeti alamazsınız.
Ha, bu lezzeti biz maya ile alamayız diyorsun.
Evet. Maya ile alamazsınız. Bunun özelliği zaten o lezzet ve çıtır kabuklu olmasını sağlıyor.
Böyle. Tamam.
Maya koyduğunuz zaman çok kabarık bir ekmek elde alırsınız. Bu lezzeti alamazsınız.
Tamam. Pekala. Bir kilogram beyaz un.
Bir kilogram beyaz un, kırk gram otantik, yirmi beş gram sıvı zeytinyağı, yirmi gram tuz, yedi yüz elli gram su.
Tamam. Evet, zeytinyağı. Tuz. Su. Bu kadar.
Evet.
Hamurumuzu yoğurduk.
Evet.
Siz ne çeşit ekmekler yaptınız bugün peki Rüstem Usta?
Bugün e, İtalyan türü ekmekler yaptık. İtalyan ciabatta yaptık. E, baget yaptık.
Ay bu ekmeklerin lezzetini anlatamam.
Buna İtalyan ciabatta ekmeği
Koparttım biraz önce.
Evet.
diyorsunuz.
Baksana da içine.
Evet.
Bu çok güzel bir... Bunu keselim istersen. Bu bir sandviç ekmeği olarak da çok ideal değil mi?
Ben buraya koparttım yedim bile.
E, testereli bıçak olursa daha güzel olur.
Şöyle bak. Efendim?
Testereli bıçak varsa.
Var var.
Testereli bir bıçak vereyim size. Pekala Rüstem Usta, siz bize yarı pişi şöyle bıçak elden ele geçmesin diyoruz.
Evet.
Şöyle verelim size. Evet, onu ortadan böyle keselim. Bak ne kadar uygun.
Bak ay çok güzel. Bak şimdi bunun içine ay aman.
Bunun zaten özelliği iç yapısı mükemmel olması ve
Bakar mısın?
Bunun için peynir koy.
çıtır kabuklu olması.
Mozzarella peyniri yakışır buna.
Evet.
Mozzarella peyniri, domates, jambon.
Evet, domates, jambon
Jambon.
Koyuyorsun.
koyabilirsin buna. Çok.
Böyle yatırıp sonra ye.
<laughs>
Ki
Sonra yiyorsun böyle.
Peki.
Çok güzel bir ekmek.
Evet.
tonlu, balıklı, mısırlı özel sandviçler yapılabilir.
Ton balık. Gençler bayılırlar.
Somon balığı falan çok mükemmel oluyor, evet.
Somon balığı koyabilirsin. Çeşitli tarzda sandviçler hazırlanır.
Vallahi ben özenirdim biliyor musunuz Serap Hanım? Yurt dışında görüyordum bu ekmekler bizde yok.
Ne güzeldi.
Bak bizde de varmış.
Var, evet.
Bak içi,
Ustalarımız yapıyor vallahi.
Evet.
bunun en önemli özelliği içinin böyle çıtır kabuklu ve
İç yapısı ve çıtır kabuklu olması.
Evet.
içi de bol delikli.
Harika bir aroması var. Evet. Önemli olan zaten ciabatta'nın içi delikli olması.
Peki.
Evet.
Pekala, aynı hamurdan tekrardan bir ekmek daha yapıyoruz.
Tamam.
Buna ne diyoruz? Baget ekmek diyoruz.
Baget ekmek diyoruz.
Bu yarı pişmiş bir ekmek değil mi?
Bu yarı pişmiş. Bunu tam pişirdik.
Tam pişirdik.
İstiyorsanız bunu da kesip içine bakabiliriz.
Tabii.
İçine bakalım. Bu arada Rüstem Usta bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi bize yarı pişmiş ekmek, aynı hamurdan yapılan bu cibata dedikleri İtalyan ekmeğini getirdin.
Hı hı. Evet.
Fırına koyuyorum pişirmek için.
Koyuyoruz.
Kaç derecede?
yüz seksen derecede beş dakika.
yüz seksen derecede beş dakika pişireceğiz.
beş dakika. Evet.
Peki siz baget ekmeği kesin bu arada.
Tamam.
Bakalım. Baştan sona bir daha anlatabilir miyiz? Ee, siz keserken bir de anlatalım. Şimdi tekrardan tarif verelim.
Bir,
bir kilogram un kullanıyoruz Rüstem Usta.
bir kilo beyaz un, kırk gram otantik.
Beyaz un kullanıyoruz. O kırk gram otantik durum dedikleri bu aslında ekşi maya karışımı değil mi?
Evet. Ekşi hamur birleşimi.
Ekşi hamur birleşimi.
Evet.
Bunu marketlerde bulabiliyorsunuz. Maya yerine kullanacağız.
Market maya yerine bunu kullanıyoruz. Artı yirmi beş gram sıvı yağ, zeytinyağı, yirmi gram tuz, yedi yüz elli gram su.
Pekala. yirmi beş gram zeytinyağı kullanıyoruz. yirmi gram tuz. yedi yüz elli gram su kullanıyoruz.
Evet.
Tabii bu kadar delikli yapı ve çıtır bir kabuğun olmasının sebebi, evet bu diyorsunuz.
Otantik.
Bunu arayacağız ve bulacağız diyorsunuz marketlerden.
Evet.
Pekala, ekmeği yaptıktan sonra şekil veriyorsunuz.
Şey, e, ekmeği yap, hamuru yo- yoğurduktan sonra bir on on beş dakika dinleniyoruz onu. Ondan sonra şekil veriyorsunuz, bir yirmi dakika daha bekletiyorsunuz onu. Şekil verdikten sonra e, bir saat mayalama dediğimiz kabarmasını bekliyoruz. Kabardıktan sonra iki yüz on derecede e, fırına yirmi beş dakikada pişiriyorsun. Evet.
Pişiriyoruz. Ee, bize püf noktası olarak ne verebilirsiniz ekmek pişirirken?
Püf noktası olarak pişirirken e, iki yüz yirmi, iki yüz on derecede, tabii ki o fırından fırına da değişiyor tabii ki pişirme süreleri.
Tabii.
Biz yaptığımız fırında iki yüz on derece, iki yüz yirmi derecede yirmi beş dakika pişiriyoruz.
yirmi beş dakika.
Evet.
Pekala. Bu ekmeği baget ekmek diyoruz.
Evet.
Buna cibata ekmeği diyoruz.
Çikolata, evet.
Sandviç için çok uygun.
Sandviç için mükemmel bir ürün.
Başka ne ekmekleri var?
Bu üründen, otantikten çok çeşitler yapabilirsin. İçine işte kuru üzüm, ceviz, baharat falan on on beş çeşit ekmek yapabilirsin. Tek ana hamur tutuyorsun, onları bölüyorsun, içerisine malzeme koyup istediğiniz ekmeği yapabiliyorsunuz.
Şekilde verebiliyoruz onlara da.
Şekilde verebiliyor. O şekil sana ait olan bir şeydir yani.
Peki.
İstediğin şekli verebilirsin.
Peki siz hanımlara şimdi öneride ekmek yaparken, evde ekmek yapmanın püf noktalarını anlatırken özellikle bu ekşi maya bileşimini öneriyorsunuz.
Evet. Evet.
Çünkü maya kabartır ama içi böyle delikli olmaz,
Maya kabartır ama bu lezzeti, bu aromayı, bu iç yapıyı vermez.
vermez diyorsunuz.
Evet.
O yüzden böyle bir karışımı önerdiniz.
Durum buğdayı karışımı, ekşi hamur birleşimi mükemmel bir ürün. Hem sağlıklı çünkü yaş maya kullanmıyorsun.
Evet.
Onun için mükemmel bir ürün benim için.
Peki, peki diyelim ki hanımlar yaş maya ya da kuru mayayla yapacaklar.
Evet.
Yine aynı formülü kullanırlar mı? Yani bir kilo un diyoruz, bir daha tekrarlayalım.
Aynı formülü kullanırlar. Evet. Bir kilo un eğer otantik kullanmayacaksa otuz gram yaş maya, evet, yirmi gram tuz, altı yüz gram su.
Yaş maya otuz gram, yirmi gram tuz, altı yüz gram bu sefer suyu daha azalttınız yani.
Evet. Daha az çünkü durum buğdayı koyduğumuz için e, durum buğdayı suyu emiyor. Onun için suyu arttırmak gerekiyor.
Doğru.
Bunun da avantajı odur yani.
Tamam. Çok güzel bir V T R'miz var. Aslında hafta sonunda yiyecek içecek fuarımız vardı.
Evet.
Evet.
Sizler de oradaydınız.
Evet, oradaydı.
Çok değerli şeflerimiz de vardı. Bakar mısın? Şefim nasıl çalışıyor?
Evet. Müthiş sektör, evet.
<laughs> Evet, bir şef.
O fuar çok enteresan. Her türlü yiyecek içecek fuarı düşünebiliyor musunuz? Her şeyden tadabiliyorsunuz. O o veterimizi izleyelim bakalım gelsin neler var.
Birbirinden lezzetli çikolatalar, tadına doyulmaz baklavalar, çeşit çeşit ekmekler. Peki nerede bu lezzetler? İstanbul Gıda ve İçecek Ürünleri Fuarı Foodist'te.
Bu yıl dört tane fuara bu tarihte ev sahipliği yapıyoruz. sekiz on bir Aralık tarihlerinde. Ee, şu anda içinde bulunduğumuz salonla birlikte üç salonumuzda e, Foodist beşinci Gıda ve İçecek Ürünleri Fuarı'nı düzenliyoruz. Ee, bununla birlikte eş zamanlı olarak ikinci Özel Markalı Ürünler Fuarı ve Mağaza Market Ekipmanları Fuarı ve otel, lokanta ve ikram endüstrisini ağırladığımız e, Horeca fuarımız mevcut. Eş zamanlı olarak dört fuarı aynı anda düzenliyoruz. Şu anda fuarlarımızda toplam e, yirmi bir ülkeden üç yüz otuz bir e, katılımcıyı burada ağırlamaktayız. Gördüğünüz gibi fuarımız hafta içi olmasına rağmen çok çok hareketli. Geçen senelerle kıyasladığımızda e, yüzde yirmi gibi katılımda bir büyüme var.
Fuarda o kadar çok çeşit ve o kadar çok lezzet bir aradaydı ki ziyaretçilerin karnından önce gözü doydu. Bir yanda nefis tatlar sergilenirken bir yanda da ziyaretçileri eğlendirecek aktiviteler düzenlendi fuarda. Foodist fuarı her yaşa her damağa hitap etti. Çiğ köfte seven de mutlu oldu, yaş pasta seven de. Fuarda en çok ilgiyi çeken standlardan biri de lezzetli çeşit çeşit çikolataların ve de ekmeklerin yapıldığı standlardı.